İstanbul Esenyurt'taki taksici terörü durdurulamıyor. Daha 20 gün önceki çatışmada 3 kişi hayatını kaybetmişti. Taksiciler dün de sopalarla, bıçaklarla bölge kavgasına tutuştu.
Her gün burada taksiciler kavga çıkarıyor.
13 lira para için yani millet birbirinin canını kıyıyor yani.
Her gün burada olay oluyor.
Herkesi araca bağlamışlar.
Önce sopalar kılıç gibi çekildi, sonra bıçaklar çıktı ortaya. Taksici kavgasında kan döküldü.
Kalın kalın sopalar vardı.
Bunlar hiç hoş şeyler değil. Herkes burada ekmeğinin peşinde.
Esenyurt'ta taksici kavgaları bitmek bilmiyor. Buradaki durağı belediye kaldırmıştı. Ancak iddiaya göre taksiciler burayı mesken tuttu ve burada beklemeye devam ediyordu.
Daha önce çalıştığımız yerlerde beklemeye devam ediyoruz.
Her gün burada olay oluyor. Her gün insanlar birbirine giriyor.
Buranın kuralını bilmediği için.
Nasıl bir kuralı var buranın?
İstanbul içindeki araba geliyor burayı. Mesela bilmeden adamın önünden yolcu alıyor.
Taksiciler dün de yine karşı karşıya geldi.
Taksici Güneşli'den aldığı yolcuyu Esenyurt'a getirmişti. Dönüşte bir müşteri daha alacaktı. Ancak bu bölgede çalışan bir taksici yanına geldi. Buradan müşteri alamazsın dedi ve aralarında tartışma çıktı.
Yabancı araç yolcu alırken işte bir aralarında bir tartışma geçiyor.
Başka bir yerde çalışıyorsunuz aslında. Buradan yolcu alamaz mısınız şu anda?
Evet, kaç kere benim aşağıdan yolcu alamadım. Kaç kere önümü kestiler.
Bıçak çeken taksiciyi araçtan indirip sanki kılıç savaşı yapıyormuşçasına sopalarla dövdüler. Olay öyle büyüdü ki bıçaklar da çekildi. Bir taksici aldığı bıçak darbeleriyle yaralandı.
Birbirlerini dövüyordular.
Bir yaralanma olmuş galiba.
Yanlarına bıçak kesici alet getiriyorlar. Bizim arkadaşımızı bıçaklıyorlar.
Taksici kavgasında 5 kişi adliyeye sevk edildi.